Bir şey söyle ne olur. Böyle susarak hiçbir şey halledemeyiz. Ne hak ediyorsam söyle.
Ne söylememi istiyorsun? Beni nasıl kırdığını, bizi nasıl paramparça ettiğini mi? Öyle ağır bir iftirayla suçlanmanın beni nasıl mahvettiğini mi söylememi istiyorsun? Asla. Seni asla affetmeyeceğim.
Tek istediğim beni affettiğini duymak.
O bana inanmadı. Tek bir gözyaşım dahi hak etmiyor.
Çok özür dilerim.
Boşanma işi uzadı da uzadı.
Merak etme, birazdan bitecek. Adliyeye gidip dilekçemizi vereceğiz. İşimize bakabiliriz.
Belki bir gün kendim sana affettirebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.